Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir pazar günü e, saat sabah dokuz buçukta Kırıkkale pazarındayız. Pazar nereye kuruluyor? Karşıyaka pazar yerinin olduğu yere kuruluyor. Pazar günleri kuruluyor. Şöyle başlayarak gidelim. Abi selamünaleyküm. Telefondasın biliyorum ama hindiler ne kadar?
yirmi beş lira Yalçın abi. Büyük ama.
yirmi beş lira diyor ama bana demiyor.
Ben de değil, ben şimdi arkadaş.
Bir Hint horozu var, hindiler var. Bunların fiyatlarını öğreneceğiz. Şurada da şöyle bakayım. Civcivler çıkmış ama bakalım bunlar ne civcivi anlayamadık.
Normal yeni çıkmışlardan değil, yeni çıkmışın biraz büyüğü.
Sorarız.
Sana ben istersen resmini atayım, ona göre şey.
Civcivlere yirmi beş lira diyor galiba. on liraymış bu ziraatlar. Ziraat civcivi diyor. Muhtemelen bunların hep horoz. Yok bende abi. Yani ben satıcı değilim, o yüzden paket yok bende.
Kardeşim nasılsın?
Selamünaleyküm köylüm.
Aleykümselam.
Abi bunlar ne civcivi?
Yok anamacığım bana lazım. Yüzde yüz Ligorin ya, bunu aldığım adam da bilmiyormuş da.
yüzde yüz ligori.
Bunlar hepsi horozdur.
Horozdur muhtemelen, on lira.
Ziraat. Aynen. Yok o on lira değil, yedi buçuk.
Hindiler kaç lira? yedi buçuk lira. Hindiler
beş liraya kadar da veriyoruz yani şeyden sıkıntı değil müşteri. Çok aldığında. Hindi iki bin lira takımı.
ikisi iki bin lira. Horoz?
Horoz iki yüz elli lira.
Horoz iki yüz elli, hindi iki bin. Horoz almazsan kuyruk kalmaz akşama kadar.
Alacağım şimdi.
Arkadaşlar bunlar ligori. Bu horoz olanlardanmış. Vizyon Tele Tuğba filminde hep horoz çıkıyordu ya.
Ya yüzde yüz horozdur yani, bunu tavuk diye satamam.
Aynen. beş liraya kadar veriyorum çok olana diyor abim.
Aynen. beş, iki bin lira abi.
Şöyle abimi de gösterdim. Abi pazar olsun, şu pazara bir çekeyim.
Sağ olasın, Allah'a emanet ol. Buyurun, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Selamun aleyküm. Abi bu atakslar kimin? Ataks mı? Köy tavuğu mu?
YouTube'dan paylaşıyorum abi.
Evet.
Şey ver de
Ne abi?
Tamam. Merdan'ın köyü yazıyorsun abi.
Abi ben söyledim.
Direkt ben çıkıyorum. YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da hepsinde ben çıkıyorum. Kimin abi?
Hayır.
iki yüz otuz lira diyor abi.
Maşallah.
iki yüz otuz lira demiyor. O sana o fiyat.
Ha, sen ne diyorsun abi?
Ben başkasına söylemiyorum. Ben başkasına iki yüz kırk liraya verdim.
Doğru. iki yüz kırk lira. Atakslar genç, dinamik. Abi pazar olsun, siz pazarlığınızı edin.
Sen diyeceksin.
Selamünaleyküm. Ne kadar abi sarılar?
Abi yüz yetmiş diyoruz.
<coughs>
yüz yetmiş.
yüz yetmiş. Şurada lohman tavuklar var, yüz yetmiş lira. Pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Selamünaleyküm. Mehmet Bey, tezgah sizin mi?
Gel yapayım efendim, buyurun.
Kaç para abi?
altı yüz lira adet fiyatı.
Hangi adedi?
Adeti altı yüz lira abi.
Hangi adedi?
Tane tanesi altı yüz lira.
Abi iki, dört, beş tane var.
Takımı bin iki yüz lira.
bin beş yüz lira verdim. Niye? Sen daha fazlasını mı verdin tezgaha?
Kaç tane? Kaç liraya geliyor?
Şurada Amerikan ördeklerimiz var.
Üstadım Amerikanlara ne istiyoruz?
Dayı ben gidiyorum, ne diyorsun?
iki yüz elli lira. Brahma, bra,
Alırsan veririm sana.
Brahmalar da sende mi abi? Kaç para abi? Tanesi mi takımı mı? Tane mi takım mı? bin iki yüz nasıl? Takım bin iki yüz.
Dayı.
Şöyle bir devam edelim. Pardon hocam, bir müsaade edin. Köy tavuklarına ne istiyoruz abi? üç yüz, üç yüz elli, dört yüz maşallah. Horozlar? iki yüz elliden başlıyor diyorum. iki yüzden başlıyor. Pazar olsun inşallah hepsini satarsın. Selamünaleyküm. Hindiler? Hindiler kimin? Onlar da mı abimin? Hindiler kimin? Kaç para abi? Evet. Hindiyi kaçırdık. Horozlara ne istiyoruz kardeşim? <laughs> Kaçıyor. Beni gören kaçıyor. Güzel. Bir tane Hint tavuğumuz var. Neyse onu geçtik. Ondan ondan da fiyat alamadık.
Onu elinin eşyayı çünkü çağıramaz çağır.
Amcacığım hindilere ne istiyoruz?
Gel götür gel.
Gel bir fiyat söyle de bana. Gene o götürsün ya. Ben kameraya çekiyorum. Ben kameraya çekiyorum. Gene o götürsün. Bana bir fiyat söyle.
Baba hindi bin beş yüz lira.
Hangisi bin beş yüz?
Baba hindi baba.
Erkek hindi bin beş yüz. Dişiler?
Dişi hindiler de bin lira abi tane.
Maşallah. Şuradaki
Tavuklar da üç yüz, üç yüz elli tavuğuna göre abicim.
şuraya da tavuklara da bakalım hemen.
Bak abicim tavuğuna göre üç yüz, üç yüz elli.
üç yüz üç yüz elli tavuğuna göre.
yedi yüz elliye kadar tavuk var.
Horozlarımız da horozlarımız da iki yüz elli. O civarda.
Horoz iki yüz elli maşallah. Allah satı pazarı versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi yem de altından pahalı şu an, o yüzden. Burada atakslar var. Şurada gene Amerikan var. Selamünaleyküm. Bunlar ne civciv abi?
Şöyle abi.
Kaç para abi?
on beş.
Tane on beş. Kel var arada gördüğüm. Şöyle poposunda lekeli olan var. <laughs> Maşallah. Amerikan ördekler ne kadar hocam?
Onlar satıldı.
Satıldı.
iki yüz elli.
iki yüz elliye satılmış. Şurada ligorin var. Kılavuza yakın. Kılavuzda nasıl derseniz artık. yüz elli idi değil mi birader? yüz elli lira. Pazarın devamına şöyle bir... Şurada asıl hayvanlar var. Ben bunları beğendim. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar ispençler adet altı yüzdü değil mi abi? O da pazara geldi diye adet altı yüzmüş. Yoksa biraz daha pahalıymış. bin lira. Ama güzel hayvanlar maşallah. Güle güle sat. Yandaki köylüler de senin mi? Onlara ne istiyoruz hocam?
Tavuk yüz seksen, onlar yüz lira, horozlar
Tavuk yüz seksen, horoz yüz lira. Bunlar genç ferik. Pazar olsun inşallah hepsini satarsın. Şu horozlar maşallah. Kaç para abi bu horozlar ya?
beş yüz.
beş yüz lira elindeki ballı. Çil.
O da aynı.
O da beş yüz altı yüz. Maşallah horozlar var. Şöyle bakalım, burada pazarın şurada içi kaldı. Şu içine de bir geçeyim. Şuraya da bir geçeyim pazarın.
Rahmetli abim hapiste
Selamünaleyküm. Bu horozlar sizin mi abi ya? Ne istiyoruz abi bunlara?
Bunlara yüz seksen lira istiyor abi.
Maşallah bunlar ne yenir biliyor musun? Tam yemelik olmuş bunlar. yüz seksen lira.
Köy köy çok taşlı.
Köy değil de siz civcivden beri büyütmüşsünüz. Irk olarak ha işte köyde çıkabilir abi de.
Köyde çıkma, köyden çıkma.
Şey aslında sarı tavuğun yavrusu bunlar.
Bunlar köyde yayıldığı için bunların eti iyi olur.
Aynen bunlar neti güzel olur.
Kaç tane lazım mı? Al.
Bir de genç olduğu için güzel olur abi. Videoyu çekeyim sonra konuşalım.
Olur.
Abi kolay gelsin. Arkadaşlar pazar böyle arkası bir daralmış. Pazarın arkası daralmış.
Tek tek de gider abi. üç yüz elli lira.
Ne kadar abi tavuklar? Arkadaşlar bu köy tavukları, biri kel biri şapkalı, üç yüz elli liraymış. Abi şöyle devam edelim. Burada da horozlar kalmış gene. Sadece horozlar var. Kaç para amca horozlar? Şu yüz seksen lira. Burada da gençlerin elinde horozlar var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Ankara tavuk pazarı küçülmüş. Ee, şey olarak da fiyat olarak da böyle. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tavuk pazarında şuraya atlamışız. Hemen orayı da gösterelim. Videoyu çektik ama tavuk pazarının alt tarafını hiç görmedik. Hocam bunlar etlik mi?
Yok hocam bunlar Sunday.
Bunlar lohman sendi. Ee, erkek mi peki?
Karışık.
Karışık. Ne kadar?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira, bayağı da büyümüşler.
Yani bir ayla geçti.
Şunlar
Bunlar Haybara.
haybara etlik.
Evet evet.
Ne kadar abi adet?
yirmi lira bunlar da.
yirmi lira. Pazar olsun inşallah hepsini satarsın.
Pazarın bu tarafını unutmuşuz, hiç görmemişiz. Halbuki her zaman da bu taraftan başlıyoruz ama oluyor demek. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Abi ne civcivi bunlar?
Ligorn onlar.
Ligorin erkek mi? Ne kadar? üç lira.
Çin horoz beş lira.
Bunlar Plymouth beş lira horoz. Ördek?
Haybara ördek otuz lira, bunlar da on lira.
Haybara.
Şuna üç tane civciv ver, iki tane, iki tane.
Ördek otuz.
Niye üç tane alayım? Üç tane. Abi üç tane.
Haybara on. Haybara da haybaraymış ama maşallah.
Babaannem mi?
Annesiyim, annesi.
Köy, köy horozlara ne istiyoruz?
Beni çok evde mi bu?
yüz liradan başlıyor, üç yüz elli, üç yüze kadar var.
Anladım. yüz liradan başlıyor üç yüz liraya kadar var. Pazar olsun abi, inşallah hepsini satarsın.
Ver de gidelim gayrı bir yana. İki tane olsun, iki tane.
yüz liradan başlıyor üç yüz liraya kadar var. Benim genzimi yakan burada.
Biraz da şey yap. Gel.
Burada gene güzel horozlar var. Hindilerimiz var. Amerikan ördeğimiz var. Şurada güzel renk gri bir gaz var.
Orada adam çok seviyor. Baba bakıyor, adam içi giriyor.
Şurada keller var. Ve horozlarımız güzel. Selamünaleyküm. Sizde mi şapkalı horozlar abi?
Evet.
Ne kadar abi?
Üçü mü tek mi?
Tekine kadar, üçüne kadar.
Vallahi üçüne bir lira diyor.
Tekine?
dört yüz, dört yüz elli.
Tekine dört yüz, dört yüz elli, üçüne bin lira. Maşallah. Ama iyi horozlar yani. Maşallah. Buradaki keller takım yedi yüz elli. Kel ve baf bir takım herhalde değil mi? Minyatür biraz. Evet. Kel ve cüce koşin diyor abim. Maşallah. yedi yüz elli lira takım. Kaz sizde mi? Kazla fiyat ne kadar abi? Ya şimdi bak bir pazarlık edek seninle. Mal almak için değil. Şimdi kaza beş yüz diyorsan horoza üç yüz diyeceksin. Eğer horoza dört yüz diyorsan kaza yedi yüz falan diyeceksin. Çünkü bu kaz ondan büyük her türlü. Ya o süs tavuğu. Hani bunlar, şunlar et olarak değerlendirdim ben genel olarak. Haksız mıyım? Ya kaza yedi yüzde ya horozlar üç yüzde bak. Bir, bir kendin şey yap. Orada bir denge bul. Aynen. Bu da sizde mi? Anladım. Abi pazar olsun, inşallah hepsini satarsınız. Selamünaleyküm. Abi ne kadar bu yakışıklı horoz? iki yüz lira. Hindiler ne kadar abi? Hindiler.
dokuz yüz. Hindiler dokuz yüz lira. Abim de horozlar var. Kaza ne kadar istiyoruz abi? dört yüz lira. Kazın mevsimi geçti herhalde, ondan ucuz. Maşallah. Abi pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Kolay gelsin. Arkadaşlar pazarın sonuna geldik. Geldik diyoruz, yeni bir hayvan görüyoruz.
Ben pazarda bak şu dükkanda otuz beş lira.
Selamünaleyküm.
Ay, hoş geldin baba.
Hoş bulduk abi.
Dayı.
Ama pazarda bedava. Buyur.
Dört tane alsak elli lira versek olur mu?
Hayır. Hayır. Bu hemşerim millet de yiyor. yirmi beş lira, otuz lira.
Kaça geliyor? on üçe falan geliyor ya.
Ben, ben sana on beş lira
on iki buçuğa gelir, on iki.
on üç buçuğa geliyor.
kardeşim daha pazar etmeyin ya. Bu ördek otuz beş lira, ben yirmiye sattım, daha pazarlık etmeyin.
<laughs> Ördek civcivi ne kadar abi, yirmi mi? Bunlar karışık köy mü?
Aynen.
Ne kadar fiyat?
Her şey var içinde. Dokunlu, bandot, çarçurt, her şey var.
Kaç para abi bunların adı? on beş.
on beş.
on beş lira. Etlikler ne kadar?
on beş.
Etlikler de on beş lira maşallah.
Büyük boy.
Abi pazar olsun, kolay gelsin. İnşallah hepsini satarsın. Şunların içine şöyle bir bakayım ben gene de. Bir alıcı gözle. <coughs> Bizim Mehmet abimin kartını çekmişti. Daha önceki pazar videolarımızda vardı numarası. Yaz boyu civciv üretiyor bildiğim kadarıyla. Ee, kartın var mı?
Yok da bak şu bir gün boş olduğunda benim çiftliğe gel bak. Dur. Tam tepenin üstünde.
Geleyim.
Otur dur. Gönül.
Hı hı.
Dört çek.
Orayı çekelim.
Ben de
Yaz boyu civciv çıkarıyor abi. Maşallah. Çok güzel hayvanlar var içinde.
ee, renkleri güzel ya.
Aynen. Arkadaşlar pazar bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.